Bodrum'un sorununu zaten en iyi biz biliyoruz. Bugün Akyarlar hattı patlamıyor. Çünkü biz gereken önlemleri alabildik. Artık o problem ortadan tamamen kalksın diye düktil borularla yepyeni bir hat çekiyoruz. Yaşadığımız bu patlakların hepsi bitecek. Aynı zamanda şimdi kuzeyin de hattını ihalesi de yapıyorlar. Burada da çok önemli bir mesafede borular değişecek. Büyükşehir'in en büyük önceliği su, sonra atık su. Toplamda 100 civarında depoyu yeniliyoruz. İnsanın ihtiyacını karşılamak. Çevreyi korumak bizim görevimiz. Kesinlikle tuzlu suyun arıtılmasına başvurmak zorundayız. Arkadaşlar gerekli fizibilite etütlerini yaptılar. Yarımadanın batısında ihtiyaç kalmayacak. Bu kış bitireceğiz ve seneye yaza o bölgede ciddi bir rahatlama olacak. Böylece diğer taraflar da rahatlamış olacak. Yarımadanın diğer yerleri de. Turgut Reis'te 37 bin metreküp gün bir atık su arıtma tesisimiz var. İleri biyolojik kanalizasyon olmayan yerlere kanalizasyon gitti. Foseptik kuyuları ortadan kalkıyor. Turgutreis arıtma tesisine gri su tesisini de kuruyoruz. Büyük bir gayretle çalışıyoruz. Atık su arıtma tesislerimizi entegre bir sistemde yöneteceğiz.
Ben bugüne kadar yapmış olduğu kıymetli çalışmalar için Sayın Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras, MUSKİ Genel Müdürümüz Sayın Yılmaz Şengül ve teknik ekibine çok teşekkür ediyorum. Yine bölgemizin sorunlarını açık yüreklilikle her zaman gerek belediyemize gerek Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne aktaran kıymetli muhtarlarıma bugün bu toplantıya katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Ve bölgede vatandaşlarımıza her türlü hizmeti götürmek için canla başla çalışan hem Muğla Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimize hem Bodrum Belediyesi meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Muğla Büyükşehir Belediye'mizin MUSKİ Genel Müdürlüğü'nün 2026 yılı katılımcı, şeffaf, hesap verilebilir ve öngörülebilir bütçe çalışması hem MUSKİ'mize hem bölgemize hem Bodrum'umuza hem de bütün Muğla'ya hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel çalışmalar için gerek müdürlerimize, gerek genel müdürümüze ve kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, iyi çalışmalar dilerim. Sağ olun.